Sınırda 10 bin kişi bekliyor. Türkiye'ye girmek için sınıra gelen Suriyelilerin sayısı her geçen gün artıyor. Kamplarda yer kalmadığı için geçiş yapamayan sığınmacıların sayısı 10 bini aştı. Aralarında çok sayıda kadın ve çocuk da bulunuyor.
Sınırda 10 bin kişi bekliyor. Eli kanlı Esad'ın zulmünden kaçanların sayısı katlanarak artıyor. Her gün yüzlerce Suriyeli Hatay'ın sınır kapılarına dayanıyor. Ancak kamplarda yer kalmadığı için sığınmacılar sınırı geçemiyor. Ülkelerine de dönmek istemedikleri için sıfır noktasından ayrılmıyorlar. Sığınmacılar sınırda ormandan derledikleri çalı ve ağaçlarla barınacak yer yaptı. Aralarında çok sayıda kadın ve çocuğun bulunduğu 10 bin kişi kamplara yerleştirilecekleri günü bekliyor.